Herkese merhaba, ben Semih Ulukol. Bugünkü içeriğimiz Lego severler için ve benim de çok sevdiğim bir seri olacak. Yani şöyle söyleyeyim, bu ürün Lego'nun Chevrolet Corvette modeli ve iki farklı modele dönüştürülebiliyor. Yani ben bu ürünü yaklaşık sanırım 2 yıl civarı oldu. Sadece bu resimde görünen halini yapmıştım. Ama diğer dönüştürülebilen arabasını yapmamıştım. İşte artık kamyonetse neyse artık. Onu yapmamıştım ve onu hem şimdi yapmaya, uzun yıllar sonra şimdi yapmaya karar verdim ve yaparken de videoya da çekip sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, onun yapılışına yavaş yavaş geçelim ama bu arada onun şu şekilde göstereyim hemen. Bu araba zaten normal bilindiği üzere. Şu an diğer araba. Şunu yapacağız. Çünkü en son hali bu araba şeklinde kalmasını istediğim için yani bu şeklin arabasını yapayım, bakayım nasıl duruyor. Ondan sonra söküp bu halini en son yaparım. Şu şekilde bir araba olacak. Ama bu arabanın şekli kılavuzdan çıkmıyor. Yani nedense yapmamışlar. Altı üstü kağıt yani, ne olacak? Onun kılavuzunu, broşürünü koysan ne olacak yani içine? O yüzden onu PDF formatında Lego'nun sitesinden indirmek zorunda kalıyorsunuz ve tabii ki herhangi bir telefon çok küçük kalıyor ama tabletten baka baka yapmanız daha iyi, avantajlı olacak. Bu modelini şu şekilde yapacağız. Bunları hemen kenara koyayım. Bunu internet sitesinden indirdik. Hemen şöyle tabletten, kullanmadığım bir tablet vardı. Yani zaten resme bakacağım için diğer tableti kullanmak istemiyorum. Yalandan bataryası bitmesin. Altı üstü resme bakacağım çünkü. Evet, PDF formatında şu şekilde görünüyor. Buradan yapılış aşamaları gösteriyor. Büyük ihtimal sanırım parlıyor ekrandan. Şöyle parça parça paylaşmışlar. Ben şimdi şu şekilde yapacağım. Bundan önceki videoda da, Lego videosunda da yaptığım gibi bütün parçalarını ayrı ayrı grup grup haline getirdim. Yani herhangi mesela diyelim mavi renk mi, siyah renk mi? Siyah renkli bir parça olunca komple bakmak yerine hemen siyahları o gruba bakıyorum. Onun içinden alıyorum. Daha basit oluyor Lego yapmak. Ben şimdi bütün Lego'nun parçalarını masaya grup grup halinde dizeceğim. Ondan sonra tekrar videoya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bütün hepsini tek tek renklerine ayırdım. Yani bunları birer birer renklerine ayırmak bile bayağı bir zaman aldı. Şöyle bir göstereyim hemen.
Şöyle bütün parçaları. Eğer hani bunlar stickerlar niye yapışık diye sorarsanız, yani dediğim gibi ben 2 yıl belki de daha önceden araba modelini yapmıştım ama bu direkt o kamyon tarzı araba modelini hiç yapmamıştım. Onu yapmaya karar verdim. Bakalım onlarda o şeritler uyum sağlayacak mı yoksa biçimsiz mi duracak? Onu da birlikte göreceğiz yani. Bunun araba modelinde böyle şerit duran diğer modelde de aynı uyum sağlayacak mı? Ona göre mi tasarımını yapmışlar? Onu da birlikte göreceğiz.
Ve evet, tekerleri de taktım mı bu modelde tamam olacak. En sevdiğim yeri bu Lego'da teker takma olayı. Hemen şöyle bunu takalım. Bunu da şöyle takalım. Önceki mesela şöyle, önceki modellerde bu tekeri takıldıktan sonra böyle bir tane daha bir aparat geçiyordu. Tekerin çıkmamasını sağlıyordu bir önceki farklı modellerinde. Bunda direkt takılıyor. Ama gerçi zaten hani o kadar da düşecek bir sorun yok. Sadece mesela bunu böyle taktım. Hani bunu böyle çıkarttığın zaman bu dış tarafıyla birlikte geliyor. Buraya çıkmasın diye bir gri aparat yapmışlar ama yani şey değil. Tekeri taktıktan sonra o gri takılma durumu da değil. Şöyle bir modelimiz oldu. Ya bu Technic modellerinde en çok sevdiğim olay şu. Şu ön tarafları yakından da çekeceğim zaten. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bunu yaparken sadece bir tane, o da en başında bir hata yapmışım. O da şöyle bir şey. Şurasında bir siyah yer var. Bu siyah ama tablette böyle gri ile siyah çok birbirine karıştırılıyor. O da yani ilk yani 17. sayfa mı o, yani ufak tefek şey yapılan yerlerde. Onun yerine ben bunu koymuşum. Ya bununla onun arasında da çok azıcık bir şey var. Çok azıcık bir fark var. Bu siyah renk yerine gri rengi koyunca şu arkadan çeviriyorum. Dönmüyor hani.
Yani sisteme bakıyorum, bu buradan dönüyor, o çark dönüyor, bu çark dönüyor. Sonunda şuradan ufak geldiğini anladım bunu döndürdüğümde. Yani bu ufaksa bir tık büyük olsa yani demek ki bu ön tekerleri yönetecek dedim. Başka bu tarz bir yuvarlak dişli baktım. İşte bir büyük bu vardı zaten, siyah vardı. Ondan sonra ne yapsam ne etsem öyle bir yerde ki Lego'yu yapmanın başı yani. Bunu burada sökmenin hiçbir şekilde hani imkanı yoktu. Buradan ileriden sökülmüyor. Böyle sökülmüyor hani. Hiçbir türlü şey yapılmıyordu. Baş noktası çünkü burası. Ne yapsam ne etsem diye. Ondan sonra şurada şöyle bir dümdüz bir çubuk var. Bunu böyle çıkartayım gelirse bunu buradan hop diye çıkartırım, arasına sokarım dedim. Bu da buradan kilitli ve kenarlarından bağlı. Ondan sonra şunun şurasında kahverengi bir hani karıştıran olursa diye diyorum. Şunun şurasında kahverengi bir şey var. Onun boyu neyse ki bir tık daha kısaymış. Onun burasına şöyle bir bıçağı soktum, böyle geriye doğru aldım aldım. Bunu alınca şuradaki arasından hemen hassas bir şekilde arasından aldım. Öbür büyük olanı buraya yerleştirdim. Yine bıçakla böyle kareydi, bir de yuvarlak da değil. Yuvarlak olsa göz kararı giriyor da kareyi denk getirdim vesaire. O şekilde hallettik. Neyse ki sorunsuz bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Yani o kadar uğraşıp da bir tek onun yüzünden sorunlu olmasını istemezdim. Diğer araba şekli modeliyle ben bunu daha çok dekoratif olarak kullanacağım. Ama yine de hani o kadar uğraşılıyor, ediliyor. Yine de düzgün olmasını isterim. Ya bir de şey hani kendime olsa zaten sökeceğim diye sorun yok ama videoda göstereceğim için sorunsuz olması iyi. Şu şekilde yönetiliyor. Bayağı da parça arttı. Ne kadar parça arttığını da gösteririm. Şöyle koyalım şunları. Önceki araba modelinden bu kadar birkaç tane parça artıyor ama bayağı bildiğin çok ciddi miktarda parça arttı yine. Şu kadar daha parça var. Ve şu dişlerin çalışmasını yakından göstereyim. Bu olayda buradan çark sağa çevirince sağa dönüyor, sola çevirince sola dönüyor. Altı şu şekilde.
Yalnız şu şöyle olmasını isterdim mesela. Bu çarklar dönüyor ya şu şekilde. Ya bunun şu bölgesinin kapalı olmasını isterdim yani daha profesyonel görünmesi için. Şu anda bu nasıl? Ya bu çok güzel bir görünüm sağlıyor böyle tıkır tıkır çark işliyormuş gibi. Ama bunun burasındaki çalışma mekanizması gözüklüğünden dolayı biraz daha işi basite indirgemiş. Ama araba modelinde böyle değil. Araba modelinde sadece bu işte pistonlar görünüyor artık. Onda daha profesyonel duruyor tabii. Bunda biraz açık kalmış. Tabii diğer araba modelinin parçalarını buna uyum sağlattırmaya çalıştıkları için o tarz bir şey de olabiliyor yani. Hani. Ama parça ekleselermiş de harici onu orayı kapatsalarmış güzel olurmuş. Şeye bakıyorum, herhangi bir kapı vesaire açılıyor mu derseniz hiçbir şey açılmıyor. Yani şöyle komple. Mesela şu ön mesela. Önü böyle. Önü biraz daha güzel yapabilirlerdi. Şöyle bir tık daha kapatabilirlerdi yani önü. Şöyle bir kapak gibi bir şey olsa şuraya. Şöyle. Şu şeyi güzel uydurmuşlar. Normalde diğer arabanın üstü bu kısımları ama ters şekilde kullanıp ayak basmalık yer olarak yapmışlar. Evet, ben bunun direkt sürer gibi videosunu çekeyim, öyle de göstereyim ve videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Bundan sonraki, bu arabayı söktükten sonraki yapacağımız modelde burada gördüğünüz model. Kendinize iyi bakın şimdilik. Tekrar diğer videoda görüşmek üzere. İyi günler.